Başka üç yok mu? Devam et. Evet, güzel. Burada bir yanlışlık var. Uras, Çınar. Burada bir yanlışlık var. Bakayım, ikiler şunlar. Sen bunlardan arıyorsun ikileri. Vay, birlere bak ne kadar çok takmış. Bravo. Evet, ikilerden getiriyorsun. Üçler bitmek üzere herhalde. Üçler bitirmek üzere. Çınar, daha dikkat et, daha dikkat et. Gel bakalım. Evet, o seninki. Sen tak şimdi onu tekrar. Uras, bitti mi birler? Uras birinci. Uras'ın birleri bitti. Aa, bir tane kalmış. Mustafa Burak getirdi. Bakalım ikiler bitti mi? Üçler zaten bitmişti. Ve evet, hadi onları da götür tak bakalım. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Bravo, süpersiniz.